Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi 28 Şubat'ta kickbox maçlarımız olacak. Night of Warriors organizasyonunda. Bugün de face to face'lerimiz var. Şimdi hep beraber oraya geçeceğiz. Arkadaşlarımız Pirana Gym'den, bizim kulübümüzden dövüşecekler. Aşama aşama bugünü kaydedeceğiz. Bakalım face to face'te neler olacak.
Çek abi. Enes abi. Yarın ne yapacağız?
Yarın ne yapıyoruz?
Vura vura.
Vura vura.
Kıra kıra.
Alıyor muyuz maçı?
Bir tat var da kan tadı. Yarın
Yarın alıyor muyuz maçı?
Alacağız tabii abi.
aksiyon İsmail Uzuner yoksa keser. <laughs>
Arkadaşlar bu gecenin mimarlarından biri Ömer Elhac burada. Kendisi organizatörümüz. Bu yaşta çok güzel işler yapıyor. Kendisine tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim abi.
Nasıl maçlar olacak yarın? Sen nasıl görüyorsun?
Vallahi abi iyi maçlar geçeceğine inanıyorum.
Hı hı.
Çok iyi dövüşçülerimiz var. İsimli, isimsiz, karışık.
Karışık. Ortaya karışık.
Ondan sonra hepsi eşleşmeler denk yapıldı.
Tamam.
Umarım kazasız belasız iyi bir organizasyon olur.
İnşallah. İnşallah. Peki kameralara söyler misin? Beni niye dövüştürmedin? <laughs>
Vallahi abi sana rakip bulamadık açıkçası yani.
O da güzel. Seni de dövüşürken görmek isteriz. Yani sen düşünmüyor musun?
Vallahi abi şu an bir sakatlığım var. O sakatlıktan dolayı antrenmanlara, maçlara ara verdim.
Tamam.
Ama inşallah 6.
Biraz ara verdim.
ayda organizasyon ismini vermeyeyim şimdi.
İnşallah.
Ama yakında açıklamasını yapacağım.
Tamam. İnşallah, inşallah. Daha başarılarının devamını diliyorum.
Allah razı olsun abi.
Evet. Evet, şimdi de başımın belası Bultan yanımda. Kendisi yarın dövüşecek. Rakibi de kariyerli bir adam. Bultan'ı zaten biliyorsunuz. Nasıl hissediyorsun? Var mı heyecan?
Bomba gibiyim.
Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi.
Alıyor muyuz yarın maçı?
İşimizi yapmaya geldik. İşimizi yapacağız.
Eyvallah. Alıyor muyuz yarın maçı?
Alacağız.
Alamazsan İsmail Uzuner ne yapar?
Bir fight daha var.
<laughs> O fight'ı kazanamazsın da.
<laughs> Kesin kaybedeceğimiz bir fight var. Biz de işimizi yapacağız inşallah. Ona göre de hazırlandık.
Hadi inşallah. İnşallah.
Rakibi de tanıyoruz. Rakip de iyi.
Evet.
Biz de boş olmadığımızı göstereceğiz yarın inşallah.
Gösterecek bir şey yok. Biliyorlar zaten. Bir kez daha ortaya çıkartacağız diyelim. Bir kez daha üstünden geçeceğiz diyelim.
Kanıtlamış olacağız. İnşallah.
Hadi bakalım yarın başarılar.
Sağ olun.
<laughs> Bizim kulüpten şimdi Mehmet Ergün burada. Kendisi de güzel maçlar yaptı. Kariyerli bir sporcu, aç bir sporcu.
Teşekkürler abi.
Sen nasıl hissediyorsun?
Vallahi abi çok iyi hazırlandım. Yani inanıyorum. Yarınki maçı çok güzel alacağıma inanıyorum.
Sparringlere de girdik beraber.
Aynen bayağı.
Bizi döverek hazırlandın.
Evet. Aynen çok.
Ha, evet mi?
Evet abi.
Evet diyor. <laughs> Bultan. <laughs> Ne yapıyoruz yarın?
Çok iyi hazırlandım.
Alıyor muyuz maçı?
Alacağız tabii abi.
İnşallah.
Ha, tabii.
Yani alamazsan İsmail Uzuner ne yapar? Onu, sana da soruyoruz onu.
Fight yapar. Aynen.
Aynen öyle. Tamamdır. Mehmet Ergün de yarın dövüşecek. Kendisine de başarılar diliyorum.
Teşekkürler abi.
Haydi. Başarılar. Şimdiden başarılar.
Sağ olasın.
Şurada bekle Kenan. Geç şuraya oğlum. Bekle. Bekleyin çocuklar.
Gel sen böyle açalım. Arkasına. Hocam geri. Hocam geri.
Bravo Bulut. Bravo.